Evet minnoşlar. Yani ben şunu bitirememiştim. Ev boyama işini. Şimdi evdeyken azıcık oturduğum yerden boyayayım dedim. Paylaştığım birkaç video önce yarın paylaşacağım demişim ama yarın devam edeceğim demişim ama tabii ki de o gün devam edemedim. Şimdi iç kısmı kalmıştı zaten, şurada mobilyaları var, onları boyadım. Şunlar pencere kısımları. Yani şöyle ops, şöyle şuraya takılacaklar. Ben de bunu boyayınca koyayım dedim. Hani yapıştırayım oraya. Tutkalla bunları da yapıştıracağım ama tabii önce onları da boyayacağım. Miray da okulda, yarım saati var. Anca o da yetişir. Onunla birlikte yapmış oluruz. Ben o gelmeden biraz başlayayım. Öyle başım çok kötü dönüyor. Nedenini hala bilemiyorum. Dahiliyeden numara aldım. Haftaya çarşamba günü. Neden başımın döndüğüne dair doktora bir soracağım bakalım. Umarım ciddi bir şey yoktur. Ben şey vardır diye düşünüyorum. Yani kulak kristallerim oynamıştır falan diye düşünüyorum. Vertigo deniyor ya. O var sanırım. Vitamin eksikliğim zaten var. Ondan da olabilir. Hastalıkla hepsi birleşti büyük ihtimalle. Ama sağa sola dönemiyorum. Yani hemen ateş basıyor, ter basıyor baş dönmesinden. Şu anda da yine öyle oldu. Böyle yani işe gittim, geldim dün. Duramadım iş yerinde. Başım aşırı dönüyor. Halim çok yoktu. Bugün çok şükür daha da iyiyim. Ama aşırı başım dönüyor hala. Yarın büyük ihtimalle işe gideceğim çünkü nereye kadar gitmeyeyim. Yani bir şekilde artık devam etmem gerekiyor hayatıma. Dahiliyeden numara almamın bir diğer sebebi ise elimin uyuşması. Çok fazla elim uyuşuyor. Nedenini bilmiyorum. Dün değil ondan önceki gece neredeyse hiç uyuyamadım. Şurama elimin uyuşunu, elimden böyle kolumdan yürüyerek şöyle şurama bir sıkıntı geliyor. Yani elimin içindeki o uyuşukluk buramda hissediyorum ve beni ürpertiyor. Yani uyanmak istiyorum. Gripten dolayı da olabilir ama özellikle sağ elim çok uyuşuyor. Ya uyuşmak da değil ama nasıl anlatayım? Gıdıklanıyor gibi başladı. Hani avucunuzun içi kaşınır ya. Öyle başladı ama böyle bir kasılma şeyi geliyor böyle. Yani bu şekilde işte. Yani bir kasılıyor diyebilirim. Kemiklerim ağrıyor diyebilirim. Tarif etmesi biraz zor. Neyse. Şimdi ben bu evi boyamaya başlayayım. Bitireyim. Miray'a da sürpriz olsun bakalım. Bugün de çünkü Bugün de böyle olsun. Ne cümleleri hep yarım bırakıyorum. Kendime de kızıyorum artık. Şu da bitmiş olsun artık, kızım rahat rahat oynasın gördükçe. Çünkü benim gözüme de hoş görünmüyor. Bir an önce bitireyim. Ben başlıyorum.
Uzun olsaydı büyük bedenler için, senin proporsiyonuna uygun olanlar için daha
Ne oldu? Beğendin mi? Bak ben sen gelene kadar sana sürpriz hazırladım.
spor olduğu için Gülşah
Ben böyle yaptım. Bu tarafını iki rengi birleştirdim, sarı ve maviyi. Yeşil yaptım. Burasını mor yaptım. Burayı sarı. Şurayı da mavi yapacağım. Kalan fırçadaki boyalarla da şuralarını şöyle yaptım.
Jean pantolon değil mi o siyah Pantolon olağanüstü.
Burası çimen gibi oldu. Burayı ama komple boyayacağım. Şimdi küçük fırçamı aldım.
Çok beğendiğim tarzdır zaten.
Küçük fırçayla böyle aralarını boyayacağım.
Fakat çizmenin kombinle hiçbir alakası yok. Çünkü spor bir çizme değil, spor sırılsıklam çizme ama yine çizme o.
Hepsini boyarken göstermedim sıkılmayın diye. Aynı taktikle işte her yerini boyadım. Farklı bir şey yapmadım.
Kazan sevmedim. Sen buraya, mesela ben en şık sen gelirsin diye düşünmüştüm.
Şimdi bitirince tekrar size göstereceğim. Arada böyle çekeyim de kızım da geldi bu arada bu okuldan.
Yani efsanesi hemen gelecek, bir tokat atacak, gidecek. Betül açık ara önde gidiyor sizden.
Öpücük atar mısın bir? Ta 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 tam. İşte bitirdik. Yani bir pencereleri kaldı. Pencerelerini boyuyorum. Çok güzel görünmüyor mu?
Evet.
Şunun tatlılığına bir bakar mısınız?
Evet, Güzel.
Şu kız çirkin. Bu kıza bakmayın. Bu kız çirkin bir kız. Ev çok güzel bir ev. Bu çirkin bir kız. Bu güzel bir ev.
Hayır. Hayır. Güzel kız.
Böyle iç kısımlarını da boyadım. Yani şu sarı birazcık şey oldu.
Merhaba.
Çizgileri çok fazla belli oluyor. Yani açık bir renk olduğu için sanırım. O yüzden her yerini öyle çok açık renk yapamadım. Bir de şu mor var. Mor da çok güzel görünüyor.
Allah.
İşte böyle. Buranın balkonunu mor yaptım. Diğerinkini de pembe yaptım. Şimdilik pencereleri kalmıştı. Bu pencerelerini boyuyorum. Bunları da sarı yapıyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Dışı pembe olduğu için hoş durur diye düşündüm. Pembe. Ay sarı. Yapıştıracağım sonra. Bunlar da kuruyorlar şimdi. Yani bunda da çok belli oluyor fırça izleri ama artık en azından rengi uyumlu olacak, öyle söyleyeyim. Bir de sarıyı tek bir yerde kullandığım için dışında da öyle birkaç yerinde daha sarı gözükmüş olur diye düşündüm. Bu şekilde şimdi bitireceğim. Eşyalarını da içine koyup size öyle göstereceğim.
Anneciğim.
Ta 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 tam. İşte evimiz bitti. Çok güzel görünmüyor mu? Ben çok hoşuma gitti benim ya.
Benim de.
<laughs> Beğendin mi? <laughs> Güle güle kullan kızım. Çok tatlı oldu.
Siz almıştınız değil mi?
Evet.
Nereden geçecek bu?
Burası mutfağı. Miray böyle bu düzeni sevdi. O yüzden sürekli böyle koyuyor. Ben de böyle koydum. Ya çok hoşuma gitti yani.
Oo, evet. Evet. Ama bir şey eksik.
Güle güle oyna kızım, tamam mı canım benim? Bence çok havalı oldu. Camlarını da taktım. Çok hoş oldu. Size de fikir olsun. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Tabii ki de bayağı bir uğraştım. 2'de başladım. Saat şu anda 9.30.
İşte. Yatağın eksikleri bunlar.
Yatağın eksikleri onlar, evet arkadaşlar. Şöyle yatağımıza şunu koyuyor Miray.
Yastık.
Şöyle yastık yapmıştım. Bir de örtüsü var şöyle.
Bir de çanta var. Anne çantası.
Çantayı da şöyle koyuyoruz. İşte arkadaşlar.
Bu da var.
Tamam, onlarla da sen oynarsın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen dediklerimi unutmayın.
Ama durun. Bakın.
Bakalım. Şu da bebeğin değil mi? Bununla daha çok oynuyor. Evet. Tamam. İşte böyle. Bunlarla güzel güzel oynarsın, tamam mı? Şu benim ışığım.
Tamam.
Bunu kardeşim bana doğum günümde hediye almıştı. Ama Miray'ın bu evine de çok yakıştı yani. Şöyle bir şey.
Evet, evet.
Oh. Hatta bayağı karanlık duruyor. Yani işte eşimin sürprizleri olacak dediğim kısım da buydu aslında. Yani böyle led koymayı düşünüyor buraya yapabilirse. Şu an yetişmedik ama ben bunu böyle yine boştan koyayım. Böyle koyabilirse led ışık güzel olacak. Daha da parlak olacak.
Bence de.
Bence de işte bu kadar.
Gelin arkadaşlar bakın.
Ve arkada ağaç gibi durdu.
Ben burada çok
Çok güzel oldu değil mi? Gerçekten yani. Ben bile oyun oynamak istiyorum. Gerçekten ben bile oyun oynamak istiyorum. Ya gerçekten çok güzel oldu ya. Kendim yaptım diye söylemiyorum. Ya böyle çocuklarınızın eşyalarını boyayarak. Şimdi tatlılığına baksanıza ya.
<laughs>
Tamam, şimdi sen elmanı bitir.
Goodbye.
Goodbye. Biraz daha evin içinden doğru konuşalım sizinle. Hı. Bakın evin içindesiniz. Evet. Üstüm başım da boya oldu hep. Neyse. Böyle Miray'ın evini de çok şükür bitirmiş oldum. Video biraz gecikse de, araya birkaç video girse de sonunda bitirebildim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı kanalıma lütfen unutmayın. Bu video size fikir olduysa da beğenin. Evimi beğendiyseniz, videoyu beğenmeseniz bile evimi beğendiyseniz onun için lütfen like atın. Beğeni butonuna basın. Ben çok sevdim. Önünden ayrılmak istemiyorum şu anda. Hep burada bununla oyun bile oynayabilirim yani. Oyun oynamak <laughs> istiyorum şu an. Ama maalesef Mira'yı yatırmam lazım. Saati geldi artık. Gideyim Mira'yımı yatırayım. Siz de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.